Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz Hamza ile yürüyüş yapıyoruz. Hamza yoruldu, bebek arabasına bindi. Hamza yolda giderken bir tane köpek gördü. Hamza eve köpek istiyormuş. Köpek mi istiyorsun anneciğim eve?
Bak bunu da böyle tık tık yapsınlar.
Ama köpekler evi pisletir.
Ama bak böyle böyle koysunlar. Şapkayı çok şahane bir çirkinler. Burada tutma şeyi var ya.
Tutma ipi.
Köpek için.
Evet.
Bundan için var.
Ha,
Bak cidden gidip alır.
ha, köpek bakacağız evde. Olmaz. Bahçede bakılır köpek. Evde bakılmaz.
Ama ip bunu ip bağladı.
Bugün sokaklar bomboş, hava yağmurlu. Hamza'yla biraz gezelim dedik. Ama rüzgar çıktı. Biz de hemen eve gidiyoruz. Değil mi Hamza?
Evet.
Çok güzel hava.
Aa, çocuklar sallanıyor.
Öyleydi. Hani?
Bak. Sallanıyor.
Ay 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 arabamız düşecek. Çok hızlı, çok hızlı.
Düşüyor. Uuu.
İn bence biraz yürü hadi. Eve geldik, in yürü. Az kaldı.
Evet. Çok güzel.
Hadi yürü bakayım. Üşüdün mü? <laughs> Gözlüğün çıktı.
İşte taşıyorum. Ben kedi çocuğum. Kedi çocuk geliyor. Kedi çocuk kaçıyor. Hani kedi çocuk da üstü koşuyor.
Ay. Kedi çocuklar hızlı mı koşar anneciğim? Koş o zaman kedi çocuk. Yakalayacağım seni.
Evet.
Oo, rüzgar yaprakları uçuruyor. Bak çok güzel rüzgar çıktı Hamza, ağaçlara bak. Koş koş. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım, arabamla seni yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım. Hamza'yı ben yakalayacağım. Ben seni geçeceğim. Yarış yapalım hadi. Hamza çok hızlısın sen ya. Ama yorulacaksın. Yorulacaksın. Ay, bakayım yoruldun mu? Bakayım.
Sen geçtin mi ne?
Aa. Evet ben geçtim seni.
<laughs>
Ben öndeyim. Yine Hamza geçiyor beni. Ben geçeceğim.
Sen geçtin mi ne?
Ben geçtim.
<laughs>
Şimdi yine Hamza geçti beni.
Şurada.
Nerede evimiz?
Burada.
Evet.
Ben sana geçtim onu.
Ay. Yine Hamza beni geçti. Bak abiler geliyor. Bunlar hep orada.
Ben sen beni geçtin.
Evet ben seni geçtim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Tamam hadi. Eve geldik.